Teşkilat dizisi Tolga Sarıtaş'tan Aybüke Pusat'a destek geldi. Aybüke yoksa ben de yokum dedi, istifa etti. Teşkilat dizisinde şok ayrılık. T R T bir ekranlarında yayınlanan ve her bölümüyle geniş izleyici kitlesine ulaşan Teşkilat dizisinde sular durulmuyor. Dizinin sevilen başrol oyuncularından Aybüke Pusat, sosyal medya üzerinden yaptığı boykot çağrısı sonrası T R T tarafından diziden çıkarılmıştı. Bu gelişme sanat camiasında büyük yankı uyandırırken bir destek de dizinin diğer başrol oyuncusu Tolga Sarıtaş'tan geldi. Aybüke yoksa ben de yokum. Tolga Sarıtaş bugün yaptığı açıklamada Teşkilat dizisinden ayrılacağını duyurdu. Açıklamasında net ve kararlı bir duruş sergileyen Sarıtaş şu ifadeleri kullandı. Aybüke Pusat bu projenin sadece bir oyuncusu değil ruhuydu. Onun diziden bu şekilde uzaklaştırılması kabul edilemez. Dayanışma sözle değil eylemle olur. Aybüke yoksa ben de artık bu dizide yokum. Sarıtaş'ın bu açıklaması sosyal medyada adeta gündem oldu. Yapım ekibinden ilk açıklama. Teşkilat dizisinin yapım şirketi Tolga Sarıtaş'ın ayrılık kararının ardından kısa bir açıklama yaptı. Açıklamada Tolga Sarıtaş'ın kararı kendi inisiyatifidir. Kararına saygı duyuyoruz. Dizi planladığı gibi devam edecektir denildi. Ancak kulislerde konuşulanlara göre yapım ekibi peş peşe yaşanan bu gelişmeler nedeniyle yeni bir kriz masası oluşturdu. Hem başrol oyuncularının kaybı hem de dizinin sosyal medyada aldığı tepkiler yapımcıyı zora sokmuş durumda. Sanat camiasından Sarıtaş'a alkış geldi. Aybüke Pusat'a yapılan haksızlığa karşı sessiz kalmayan Tolga Sarıtaş'ın bu duruşu sanat dünyasında da büyük destek gördü. Oyuncu arkadaşları ve hayranları Sarıtaş'a destek mesajları yağdırdı. Ünlü oyuncu Farah Zeynep Abdullah paylaşımında gerçek sanatçılar böyle zamanlarda belli olur. Tolga'yı tebrik ediyorum dedi. T R T'den henüz resmi açıklama gelmedi. Aybüke Pusat'ın diziden çıkarılmasına dair T R T tarafından yapılan açıklamada oyuncunun adı bile anılmadan kurumun ilkelerine aykırı paylaşımlarda bulunduğu gerekçesiyle diziden çıkarıldığı duyurulmuştu. Tolga Sarıtaş'ın ayrılık kararına ise henüz T R T cephesinden resmi bir açıklama yapılmadı. Teşkilat dizisi büyük darbe aldı. Aybüke Pusat ve Tolga Sarıtaş'ın ayrılıklarıyla birlikte Teşkilat dizisinin geleceği ciddi şekilde sorgulanmaya başlandı. Dizinin hayranları sosyal medya üzerinden Teşkilat bitti yorumlarında bulunurken reytinglerde büyük düşüş yaşanabileceği konuşuluyor. Özellikle son sezonda Pusat ve Sarıtaş'ın canlandırdığı karakterlerin arasındaki duygusal bağ ve oyunculuk performansı izleyiciler tarafından dizinin en güçlü tarafı olarak gösteriliyordu. Bu iki ismin yokluğunda Teşkilat dizisinin nasıl bir yol izleyeceği merak konusu oldu. Yeni projeler gündemde. Tolga Sarıtaş'ın diziden ayrılmasının ardından kulislerde ünlü oyuncunun başka projelerle görüştüğü konuşuluyor. Özellikle dijital platformlardan gelen teklifler arasında bir drama dizisi dikkat çekiyor. Ayrıca Zeki Demirkubuz'un Aybüke Pusat'a teklif ettiği sinema projesinde Tolga Sarıtaş'ın da rol alabileceği iddiaları gündeme geldi. Eğer bu iddialar doğruysa sinema dünyasında bomba gibi bir projeye imza atılabilir.
Aybüke Pusat'ın boykot paylaşımı nedeniyle diziden çıkarılması sanat dünyasında geniş yankı buldu. Bu gelişmeye sessiz kalmayan Tolga Sarıtaş'ın Aybüke yoksa ben de yokum diyerek Teşkilat dizisinden ayrıldığını açıklaması sanatçılar arasında dayanışmanın güçlü bir örneği olarak hafızalara kazındı. Gelişmeler sadece dizi dünyasında değil, toplumda ifade özgürlüğü ve demokratik duruş konularında önemli bir tartışmaya başlattı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.